Travma terapilerinde tam olarak ne yapıyoruz sorusunun cevabını vermek istiyorum sizlere. Şimdi travmaya uğramış bir insanda 3 ayrı psikolojik yapılanmasında parça düşünebilirsiniz travmatik anıya bağlı olarak. Şimdi kişinin bir parçası sağlıklı parçasıdır, bir diğeri hayatta kalma parçasıdır, bir diğeri ise travmatize parçasıdır. Hayatta kalma parçası gerçek riskleri o kadar değerlendiremez ki sürekli travmatize parçayı ve sağlıklı parçayı görmemek, bastırmak, görmezden gelmek için harekete geçmeye, eyleme geçmeye çalışır. Sürekli iş yapar, alkol tüketir, kontrolsüz cinsellik yaşar ki var olan acıyla ve gerçeklikle karşılaşmasın diye. Bu noktada travmatize parça korku ve panik içerisindedir. O kadar yoğun şekilde duyguları regüle etmekte, düzenlemekte zorlanır ki bu alanı sürekli olarak çeker ve kişinin bu travmasıyla belki de aynı şekilde yaşıyormuş gibi ona bunu göstermeye çalışır. Bir diğeri sağlıklı parçadır. Bizim terapilerde çalıştığımız, güçlendirmeye çabaladığımız ve bu iki parçayla baş etmesini kolaylaştıracağımız parça sağlıklı parçadır ve yaptığımız şey tam olarak bu sağlıklı parça üzerinde bir takım çalışmalar ve güçlendirmeler yaparak kişinin buradaki gerçekliği reddetmeden onun üzerinde çalışması ve baş etmesini sağlamasıdır.